Merhaba sevgili boğa burçları, sizin için de yapıyorum. Kanalıma hoş geldiniz sevgili boğa burçlarım. Sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim, çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan veya olmayanlara da, olanlara da teşekkür ediyorum, olmayanlara da. Sevgili boğa burçları için yapıyorum. Bütün hepinize çok teşekkür ediyorum boğa burçları. Sizin için yapıyorum. Pozitiflerin gelmesine inşallah, pozitiflerin gelmesine, negatiflerin de gitmesine inşallah. Bütün senin de dilediğin olsun. Pozitiflerinden açıyorum sevgili boğa burçlarım. Sizin için de yapıyorum. on iki burcuda yapıyorum sevgili boğa burçlarım. İnternetim biraz bozuk olunca yapamadım sevgili boğa burçlarım. Hep burçların on iki burcuda da yapıyorum ağır ağır ama biraz problemli. Sevgili boğa burçlarım, sizin için yapıyorum. Pozitiflerinden gelsin inşallah, şansınızı hepinizin de iyi olsun. Sevgili boğa burçlarım, beni izleyenin şansına tutabilirsiniz. Sevgili boğa burçlarım, sevgili boğa burçlarım, elli elli beşin üzeri, elli sekiz, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, altmış dörtlü, mesela altmış dörtlü boğa burçları, altmış dörtlü, altmış üçlü, elli dokuzlu boğa burçları, hmm, yetmiş sekizli, yetmiş sekizli, altmış sekizli boğa burçları. Biraz problemlerin var. Ağır ağır olsa da inşallah şifa versin sevgili boğa burçlarım. altmış dörtlü, altmış sekizli, yetmiş sekizli, elli dokuzlu, elli sekizli. Bunların biraz sağlık problemleri var sevgili boğa burçlarım. Çok dikkat edin lütfen. Sevgili boğa burçlarım, bir yüzleşmen olabilir, hastaneye gidebilir veya kontrol olabilirsin. Veya da mecburen gitmiş olabilirsin. Biraz yani kotan geldi arkadaşlar, problem geldi. Sağlığınıza çok dikkat edin sevgili boğa burçlarım. Kalp krizi olabilir, sinir krizi olabilir mesela. Hasta olabilirsiniz. Dikkat edin. Sağlığınıza bir yüzleşme olabilir sevgili boğa burçlarım. Ama gençleri çok iyi. Gençleri çok iyi. Evli, evlenebilirsin. Evlenebilirsin. Nişan olabilir, düğün olabilir, kutlama olabilir, isteme olabilir. Mesela güzel geldi gençlerine. Ama normal olanlara biraz dikkat geldi. Dikkat edin arkadaşlar sağlığınıza. Kalp olabilir, nefes borusu olabilir, mesela akciğer olabilir.
Ayakların olabilir, sancılar geldi çünkü sevgili boğa burçlarım, dikkat edin. Sağlık ve de arkadaşlar sağlığınıza biraz dikkat edin. Bir yüzleşmen olabilir. Kalp krizi geçirmiş olabilirsin mesela. Ondan yüzleşebilirsin. Yani kontrol olabilirsin. Mesela ayaklarında bir durum vardır, problem. Onlarla yüzleşebilirsin. Ama sonunuz inşallah iyi olur. Pozitiflerin gelmesine sevgili boğa burçlarım bir daha versin. Pozitiflerine gelsin inşallah. Pozitif geldi arkadaşlar. Para akışın çok güzel. Para akışın geldiği gibi gidiyordu. Birikintin yoktu mesela. Sevgili boğa burçlarım mükemmel olacak. Bir yüzleşmen olacak. Aşk, mutluluk, kalbi boş olanla ayrılmış, boşanmış olabilirsin. Mesela bir karşılaşıp konuşabilirsiniz mesela. Güzel, iyi yani. Çok güzel geldi. Bir daha versin. Sevgili boğa burçlarımın şansına. Evlenmiş, boşanmış olabilirsin, yüzleşme olabilir veya da karşı karşıya konuşma olabilir. Onların noktayı koyacaksın çünkü avukattan, savcıdan gelebilir. Müjde, sen yani sevineceksin biraz. Biraz sevineceksin arkadaşlar. Evliliğiyle ilgili olabilir. Avukattan gelebilir kağıdın. Mesela avukatın yanına gidebilirsin. Mesela problemlerini halletme, yani bu aylarda bitirebileceksin. Yani barışabilirsin de ayrılabilirsin ama sen yani dediğin gibi olacak. Sevgili boğa burçlarım, bir daha tutayım, son noktaları veremedi. Sevgili boğa burçlarım, çocuk haberi gelebilir. Yeni evlenmiş, yeni evlenmiş, mutlu, huzurlu bir evliliğiniz varsa ya, yeni evlenenler müjde, çocuk haberi, yani çocuk haberi alabilirsiniz. Müjde. Yani beklemediğin gibi aniden olacak çocuğunuz. Çok güzel boğa burçları. Çocuk müjdesi geldi. Yani bütün sen de yollarını doğrulttun. Çok güzel. Kötü yolların vardı mesela. Yani beğenmediğin huyların vardı. Onları değiştirdin. Mükemmel. Eski senelerdeki gibi değilsin. Sen de şimdi pırlanta gibi oldun. Bütün senin de dilediğin oldu. Bir daha versin. Evli olanlar mesela problemler vardı. Noktaları koydun. Yani evlenmişler, yani yeni evlenene çok iyi. Ama evlenmiş boşanmış olanlar, onların da işleri çok iyi olacak artık. Yani barışabilirsin, anlaşabilirsin. Mükemmel. Yani avukattan müjde gelebilir sana da. Yani ev almış olabilirsin, taşınabilirsin, tatile gidebilirsin. Çok güzel geldi. Mesela işi olursa, üniversite öğrenciyseniz mesela boğa burçlu kızlarım veya erkek kardeşlerim, mükemmel, mucize gibi gelecek ki yani kazanamadım diyordun, nasıl kazandım diyecek. Yani şaşıracaksın. Çok güzel geldi. Yani Dilediğin gibi olacak. Sevgili sevgili boğa burçlarım, senin dilediğin gibi olacak. İnşallah pozitiflerin gelmesine, bütün hastalıklara da şifa olmasına inşallah. Sevgili boğa burçlarım, seni de dilediğin olsun inşallah. Negatiflerin dağa taşa, pozitiflerin de gelmesine inşallah. Bütün seni de dilediğin olsun. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili boğa burçlarım.